Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle tuzluk yapacağız. Böyle oynanabilen tuzluklar yapacağız. Şimdi kullanacağımız malzemelere bakalım hemen. Evet arkadaşlar, kullanacağımız malzemeler bunlar: kalem ve kağıt. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Evet, şimdi kağıdı böyle alıyoruz ve yan bir şekilde katlıyoruz. Eğer daha dereceli yapmak istiyorsanız benim gibi yapın. Sonra tekrar böyle katlıyorsunuz. Sonra açıyoruz. Sonra katladığımız yerlerin çizgisine doğru tekrar katlıyoruz. Böylece böyle bir şey oluşuyor. Şimdi ters çeviriyoruz. Ve yapıyoruz. Aynısını diğer şey, tarafa da uyguluyoruz. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafa böyle bir şekilde bu tarafa doğru katlıyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Sonra tekrar küçük bir kare oluşacak şekilde yapıyoruz. Sonra açıyoruz ve böyle bir şey oluşuyor. Buralarını böyle biraz açarak görüyorsunuz. İçinde böyle bir çizgi var. O çizgiden tutuyoruz. Böyle bir şekilde. Bunu da açıyoruz. Sonra buradan böyle parmaklarımızı ucuna kadar geçiriyoruz. Şöyle. Şimdi böyle şey yaparak şöyle. Şimdi böyle bir şekilde öyle yapıyoruz. Böyle yanlardan bastırarak yapabilirsiniz. Sonra altlarından ellerimizi koyuyoruz ve biraz daha basınç olsun diye böyle tekrardan yapıyoruz.
Ve böylece tuzluğumuz hazır. Ama bir de içine yani yazı yazmak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. iki artı iki, dört artı iki, beş artı üç, sekiz artı üç, yedi artı beş, altı artı yedi, sonra da sekiz artı dokuz, buraya da evet, böyle bir tuzluk yapımı oluyor. Yazdıktan sonra eğer ne, ne yapacağınızı bilmiyorsanız şuralardan açıyorsunuz, zaten hemen yapılır. Böyle bir şekilde yapıyorsunuz. Görüşürüz.